Kara Fatma ölmedi. Sadece sessizce nöbet değişti. Bir kadının kalbinden bir milletin ruhuna geçti.
Dilerseniz son bir söz ile bitirelim mi?
Evet. Son sözüm bu olsun. Bugün değil, her gün özgürlüğü yazacağız.
Yaşasın özgürlük! Yaşasın Cumhuriyet!
Yaşasın özgürlük! Yaşasın Cumhuriyet!
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak.
Atatürkçü Düşünce Derneği Kocaeli Şubesi'nin çok kıymetli üyeleri, ailelerimiz, dostlarımız, arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Bize destek verdiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ben şu gördüğünüz ekip gerçekten çok kıymetli insanlar. Bizim derneğimizin üyeleri, Kocaeli Üniversitesi'nden gençlerimiz var. Gazetecilik okuyan arkadaşımız var. Sahne sanatları, Su aynı şekilde. Bütün arkadaşlarıma, Mesut abime çok teşekkür ediyorum. Her zaman bizim yanımızda oldu.
Sibel arkadaşıma, İlknur'a, Taner'e, Barış arkadaşıma, Harika'ya, herkese teşekkür ediyorum. Ayşegül Yıldız Ulaş, oyunumuzu yazan ve yöneten, bir de Emre Gün'le beraber yazdılar. Emre Gün'e de teşekkür ediyorum. Buyurun Emre Bey, buyurun. Ve yönetmen yardımcısı, kendisi Kocaeli Üniversitesi'nde öğrenci, Ayşegül Hanım'ın öğrencisi, Pınar Sayın. Emekleri çok büyük. Bir saatlik bir oyun yaptık ama emin olun 3 ayda söyleyeceğim. <laughs> Heyecanlıyız biraz, kusurumuza bakmayın. Işık, ses, sestir değil mi hocam? Karıştırıyorum çok. Işık. Işık, Ülkü Yıldırım, o da aynı şekilde. Ses miydi hocam? Heyecanıma verin, çok heyecanlıyım. Ses, ışık ikiniz beraber yönettiniz. Pınar Sayın da aynı şekilde yukarıdalardı. 3 ayda yaptık bunu. Elimizden gelen buydu. Eksiğimiz olmuştur. Affola. Bizim elimizden, imkanlarımızla bunu yaptık. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir de başkanım, bizleri, ben şöyle kendi adıma konuşmak istiyorum. Bizim dönemimizde öğretmenlerimiz Atatürk'ü bize sevdiren öğretmenlerimizdi. Cumhuriyeti sevdiren öğretmenler. Ben en azından o şekilde büyüdüm, yetiştim. Öğretmenlerime çok şey borçluyum. Ve bugün Nurdan Hocam burada. Kendisini ben göremiyorum. Kimseyi göremiyorum şu an. Nurdan Hocam gerçekten çok kıymetli bir hocam. Ona bir alkış istiyorum. Beni seyretmeye gelmiş. Onur duydum, gurur duydum. Nurdan Hocam, seni çok seviyorum. İyi ki senin öğrencin olmuşum. Bu şekilde, bir dakika, çok özür dileriz. Nasıl as oyuncumuz Ayşegül hocamızın oğlu Hakkı Ulaş. En as oyuncumuz bizim, onu söyleyeyim size. <laughs> Çok teşekkür ediyorum. Çok heyecanlıyız. Hepinize tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Başkanım. Ayşegül Hocam.
Hepiniz hoş geldiniz. Yeterince konuştuk. Oyunumuzun da konuştuğunu düşünüyorum. Ekibime çok teşekkür ediyorum. Oyuncularıma çok teşekkür ediyorum. ADD'ye çok teşekkür ediyorum.
Evet, kapatırken son bir ricamız var. Atatürkçü Düşünce Derneği Kocaeli Şubesi'ne üye olun, bize destek olun, bize omuz verin. Kemalist mücadelemizde bizlerle beraber birlikte yürüyün. Biz sizlerle varız. Milyonlarca gönüllü bizim destekçimiz var ama sadece gönüllü olarak uzaktan kalmakla olmuyor. Ne olur bizlere üye olun. Bizlerle beraber bu taşın altına sizler de elinizi koyun istiyoruz. Çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
Herkese iyi akşamlar.